Elfida, sen eski bir şarkısın. Elfida, beni fark etme sakın. Omzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yeter. Elfida, hep aklımda kalacaksın.
Gözlerime bakardı, ürkek ve titrek kirpiklerini kısarak. Korkardı üzüleceğimden, korkardı ayrılığın kahredici kokusundan. Bense ölürdüm titreyerek ona bakarken. En çok sessizliğin korkuturdu beni. Bilirdim bu sessizliğin ardından yangınlar çıkardı. İsleri boğazları yakardı, düşünceleri alt üst ederdi. Hem günü hem geleceği. Çoğu zaman saklardı gözyaşlarını. Çoğu zaman ürkek bakardı bana. Çoğu zaman korkarak bakardı. Korkardı üzüleceğimden. Korkardı bana bir şey olacağından. Korkardı gözlerimin dalıp kalacağından. Korkardı gözlerimin donup kalacağından. Saklardı kendini çoğu zaman karanlıklara. Hep fısıldanırdı. Hadi bana sevdiğini söyle. Bıkıp usanmadan çok sevdiğini söyle derdi. Küçük sevgi cümleleri söyle bana. Küçük gülüşlerimi sakla. Küçük sevinçler yaşat bana. Ölümsüz aşklardan bahsederken bizim sevgimizi de ölümsüzleştir. Bizim bir şarkımız olsun. Seni, beni, bizi hep sevgideki halimizde, çok sevmedeki hallerimizle gülüşlerimizi anlatsın. Sana bir şey olursa ölürüm. Beni yalnız koma derdi. Hayatın tüm zor kapıları üstümüze kapalıydı. Zorluyorduk hem kapıları hem de kendimizi. Derdi durmasıya korkularını içine gömmek için, derdi durmasıya sevginin tutsağı olduğu için. Bense kısık gözlerle izlerdim onu. Korkularımı içe saklayıp sessizliğimle zorluyorduk hayatı. Sevginin son umudunu, son seslerimizi içime saklayarak, hasretin yanık kokusu hep burnumuzun kılcal damarlarındaydı. Korkuyorduk ayrılığın zıpkınlarından. Bakışırdık sadece. Bakarken sarılırdık sanki.
Birbirimizi güçlendirmek için, biz birbirimizi sevmek için mühürlemiştik birbirimize, mühürlenmiştik. Sevmenin asıl ve de gizemli bağıydı bizi bağlayan. Zor günlerin kapısı hep üzerimize kapanıyordu. Bakışlarımızdaki donukluk hep içimizi karartırdı aslında. Kanımızın kokusuydu bizi sarmalayan. Kanatılarak, kanayarak yaşardık sevgi. Üşürdü, üşürdük farkında olmadan. Gecenin ayazı omuzlarımıza taşarken, yıllara, gecelere meydan okurken sevmelerin çilekeşliğini taşırdık. Yüreklerimizde severdik yan yana dolaşmaları. Aynı bardaktan su içmeleri. Aynı acıya ağlamaları. Sevinçlerimizle yağmurlar yağardı üstümüze. Islanırdık. Ama susardık karanlığa doğru sarılırken. Karanlıklardı sakladığımız, sığındığımız anlar. Korkardık. Sahiplendiğimiz sevginin yaralanmasından korkardık. Sevginin puslanmasından. Biz hayatı, biz de bize bağlamıştık. Sonuna, son ıslık, titrek nefeslere, son seslere kadar bağlamıştık hayatı bize, bizle. Evet, dönüyoruz artık. Bu hayatın ters tarafından kendi topraklarımıza. Bize ayrılmış zamanlar belki de bu ayaz gecelerden sonrasında bitti. Günahlarımız ve de derinliklerimizi karanlık derinlerde kaybetmek için dönüyoruz artık geçmiş yıllara. Boş verilmiş gecelerin soğukluğundan sessizliğe, yakarışlara, unutulmazlıklarımıza, unuttuklarımızla, unutamadıklarımızla sarmaladığımız acılardan kaçarcasına toprakta bir can kalma, unutulmazlığa dair isteklerin acılarını yalnızlık duvarlarıyla duvarlarımızı örmeye gidiyoruz öz toprağımıza. Geçmişin tüm yaşam kareleri yanımızda, günahların saç örgüleriyle, düştüğü omuzlarımızın çöküklüğüyle gidiyoruz.
Belki seçtiğimiz yeni bir yaşam olacak. Belki de yeni yeni acıları kucaklayacağız. Ardımızda kalanlarla. Ama hep yeni bir gün sabahını kucaklayacağız. Ayaz yemiş omuzlarımızda, kar düşmüş omuzlarımızın buz kesmişliğiyle. Dolanmalarımızı tüketerek sarılmaya gidiyoruz belki yalnızlığımıza, tekliliğimize, tek başlığımıza, belki de çözüm bulmaya. Bir gün tek başına kalmalarımızla yaşamı tüketeceğimize sadece bir fırtına bu girdapta. Sessiz kalmak ölümdü aslında. Sessiz kalmak belki de öldürmekti aslında. Artık susma derken sessizliği bozmaktı belki isteğim. Ki bu da nefeslerin sonuna ulaşmaktı belki. Bitecek artık üşümelerimiz, bitecek artık nefeslerin ıslaklığı, bitecek artık bu yaşamın kör dövüşü, bitecek artık sonsuza kazanılan acılar. Belki de bir sükut başlayacak. Kaldırım sonrası yürüyüşe, sevmelerin efsanesinin yazılması belki de sona erecek. Aldattı bu yaşam bizi. Sevmelerin şaşkınlığıyla ne kadar çok aldı ki ne kadar az vererek nefesleri. Bu ters köşe düşüşler. Belki de yanıldık. Sevgi merdivenlerin basamaklarını sayarken belki de yanıltıldık. Yanıltıldık. Yaşamın yokuşunda korkardık ya ayrılıktan, ayrı nefes almaktan, korkardık doyasıya yaşadığımız sevginin bitmesinden, tükenmesinden. Son anda beynime oyan bir cümle serildi yüreğime. Değer miydi bu kadar acı, bu kadar gözyaşı bu sevgiye? Tek başlılıkla verilecek bir cevap değildi bu aslında. Ve de hala cevapsız kaldı üşümüş omuzlarımızda. Ve nefesin yaşam kafesimin duvarlarına sinmiş. Ve gecenin ayazı omuzlarımda yakar gibi. Ve korkardık ayaz gecelerde tek başına. Ve şimdilerde yankılanan rüzgarın sesinde kokun. En çok sessizliğin korkuturdu beni. Bilirdim bu sessizliğin ardından yangınlar çıkardı. Hisleri boğazları yakardı. Düşünceleri alt üst ederdi. Hem günü hem de geleceği. Çoğu zaman saklardı gözyaşlarını. Çoğu zaman ürkek bakardı bana. Çoğu zaman korkarak bakardı. Korkardı üzüleceğimden. Korkardı bana bir şey olacağından. Korkardı.
Elfida, sen eski bir şarkısın Elfida. Beni fark etme sakın, omzumda iz bırakma, yükün dünyaya yeter Elfida. Hep aklımda kalacaksın.